Kahrolsun faşist diktatörlük! Faşist diktatörlük! Faşizme karşı omuz omuza!
Evet, slogansız bir şekilde yürüyelim. Slogansız bir şekilde yürüyelim. Trafiği kapatmayacak şekilde slogansız.
Tek adam rejiminin önemli unsurlarından olan KHK ve kayyumlar halka yönelik saldırıların ve antidemokratik uygulamaların bir aracı halindedir.
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Emekçilerin başında iktidarın sopası haline gelen bu argümanlar örgütlenme ve ifade özgürlüğü gibi en temel insan haklarını da işlevsiz hale getirmiştir. İktidar çevresi dışında neredeyse herkesin terörist ilan edildiği bir ortamda insanlar zapturapt altında tutulmaktadır. Kapitalizmin en ilkel koşullarının yaşandığı bu düzen yoksul halkın, işçilerin ve muhalefeti olanların kabusu olmuştur. Saray ve çevresi Lale Devri sefahatini yaşarken halk ağır vergiler altında eziliyor, sadece karnını doyurabilecek koşulları yaratmakta bile zorlanıyor.